Cildimizin daha iyi temizlenmesini ve arınmasını sağlar. Cilt tipine göre belirleriz. Hassas ciltlerde süt formu, karma ciltlerde ve normal ciltlerde jel formunu tercih ederim. Komedon, gözeneklerimizin kapanması sonucu ortaya çıkan siyah veya beyaz noktalardır. En az haftada bir veya iki kez maske uygulanmalıdır. Öncelikli olarak akneyi erken tanımak ve tedavi etmek gerekiyor. Bununla ilgili olarak da hem kozmetik